sekiz Şubat iki bin yirmi dört Perşembe, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir koşularını yorumlayacağız. Kocaeli programı için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. İzmir programında yedi koşu var. Altılı ganyan dahili koşuları yorumlayacağız. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Bu maiden koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Yarışı önlerde kabullenen isimler çok fazla fakat ille de liderliği alayım diyecek olan at sayısı azdır. beş numaralı Kızıl Özgün, dış starttan iyi çıkıp liderliği almak isteyecektir. Eğer bugün bunu başarırsa günün sürprizini yapabilir, dikkat edelim. bir numaralı Torunum Miranda hafif süratli bir isim olup iyi çıkarsa liderliği alabilir. Fakat startı hafif ağır aldığı zaman grubun gerisinde kalıyor. İç kulvarın bir avantaj olabilmesi için çok iyi çıkması gerekiyor. Bugün ağır kilosuna rağmen gidişat avantajından dolayı mutlaka yazalım. altı numaralı Raşit abi uzun zamandır takip ettiğimiz bir isim. Bugün yarın kazanır diye dolanıyor fakat kazanma karakteri izin vermiyor. Mutlaka kuponlarda olması gereken çok formda bir isimdir. yedi numaralı Yeşildağ, uzun aradan sonra bu yarışa katışacak. Fakat hazırlıkları çok iyi ve çok kaliteli bir isimdir. Bizce bu safkanı takibe almalıyız. Form durumunda artış gözlemlenen sekiz numaralı Zulluhat ise buranın sigortası olabilir. dokuz numaralı Yüreği Derin ve iki numaralı Çağrı Bey'ini çok tutmadığımızı belirtelim. Ama ilk ayağa çok at yazmışken, ne yapacağı meşhur olan bu isimleri de çok geniş oynayanlar için şablona sığdırabiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, beş, bir, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki şeklinde oldu. İkinci ayak. üç numaralı Sword Master, çok istekli görüntüsünü koruyor. altmış üç kiloda kazandığı yarış sonrası mükemmel durumda olduğunu kanıtladı. Bugün de çok süratli olmayan bir tempoda kulvar avantajı ile yarışacak. İyi çıkar ve liderliği alırsa, bir kez daha çık bitir yarışı yapabilir. Sword Master'ın yanına sadece bir isim yazacağız. Bu isim de son işinde çok güzel derece yapan bir numaralı Dems Victory olacaktır. Özellikle bu işini rahat tempoda yapması dikkatimizi çekti. Bazen sert işler yapan atlar yarışlarına bunu yansıtamıyor. Ancak Dems Victory'nin bu kez yarışına yansıtacağını ve çok iyi koşacağını düşünüyoruz. Biraz start problemi olsa da, düzlükte bu rakiplerini yakalayıp geçebilir.
Bu koşuyu üç ve bir sıralaması ile geçelim. Bu arada yarış günü son dakika duyumlarını da şablonumuza eklediğimizi belirtelim. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı ekleyenip abonelik alanlar, yarış günü gelen bilgiler ile bu yorumları yazılı olarak alabiliyorlar. Siz de ekleyip abonelik hakkında bilgi isteyebilirsiniz. Üçüncü ayak. dört numaralı Obrada'nın liderliği alacağı ve muhtemelen önde boş kalacağı yarışta, seyir zevki yüksek bir mücadele olacaktır. Obrada yarış içi avantajları olduğunda çok etkili olabilen bir isim. Fakat rakipleri azatlı bu koşuda bunun bilincinde olacakları için, işler beklenildiği gibi bitmeyebilir. Yine de yarış içi avantajları olan dört numaralı Obrada'yı ilk sıradan yazalım. üç numaralı Poker Face ve bir numaralı Gurme, bu yarışın olmazsa olmazlarıdır. İkisi de benzer şekilde yarışan formda ve güçlü isimler. Mutlaka üst sıralarda yer bulacaklardır. Bu koşuda üç ismi yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız dört, üç, bir şeklinde oldu. Dördüncü ayak. Bu koşuda yarış biraz erken süratlenebilir. bir numaralı Bombacan'ın liderliği alacağını ancak çok da rahat kalamayacağını düşünüyoruz. Yine de çıktığı gibi bitirme ihtimali var. Özellikle stili rakipleri bekleyerek de başarılı olabildiği için, Bombacan beklenmedik şekilde önde boşta kalabilir. iki numaralı Demir Nihat son yarışında liderliği aldı fakat daha süratli gelen rakibine liderliği verip önlerde yarışı sürdürdü. Ağır tempo istediğini ve bu şekilde başarılı olduğunu biliyoruz. Bugün Bombacan'ı yüksek tempoya zorlamaz diye düşünüyoruz. beş numaralı Taşan da son yarışında liderliği aldı fakat kazanamadı. Önceki yarışında süratli atlar varken liderliği istememiş ve beklemişti. Bu sayede güçlü rakiplerini geride bıraktı. Bugün de Dombacan ve Demir Nihat'ı önüne alarak yarışırsa mutlaka çok koşar. Biz bu ihtimalde bir numaralı Bombacan ve beş numaralı Taşan arasından bir birinci çıkacağını düşünüyoruz. İyi ve formda rakipleri var fakat, çok büyük bir hata yapmazlar ve çok eksik koşmazlar diye düşünerek iki atı yeterli gördük. bir ve beş sıralaması ile bu koşuyu geçelim. beşinci ayak. Kesinlikle riske girilmemesi gereken bir koşudayız. beş numaralı Oğlumhan'ı yakın takip ediyorduk. Fakat start problemini henüz çözemediler. Bu problemi giderildiği vakit kazanmasını bilecektir. üç numaralı Bay Turbo grubun iyi ve istikrarlı koşan ismidir. Fakat kazanma karakterinden dolayı güven vermiyor.
sekiz numaralı Toz Koparan ise grubun en kaliteli isimlerinden biridir. Ara sonrası yarış gördü fakat bu safkanın da start problemi olduğunu gördük. Bugün iyi çıkamazsa güvenenleri yıkabilir. Kalan atlar arasında ayrım yapmamak gerekir. Bu üçlünün bazı sorunları çözülmediği için yeterli göremiyoruz. Dolayısıyla tutmuyor olsak da birkaç rakip daha yazacağız. bir numaralı Atikoğlan, dokuz numaralı Tumbul Makber, yedi numaralı Rüzgar Gold ve altı numaralı Raşit Baba, geniş kuponlara ekleyeceğimiz isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, beş, üç, sekiz, bir, dokuz, yedi, altı şeklinde oldu. altıncı ayak. Bu koşuda sizlere bir banko önereceğiz. Bu isim, ara sonrası katıldığı ilk kum pist yarışını uzak farkla kazanan bir numaralı Şık Turbo olacaktır. Şık Turbo, ara sonrası normal bir yarış kazanmadı. bin iki yüz metrelik mesafede çok zorlanmadan liderliği aldı ve düzlükte de binicisinin teşviklerine hemen cevap verip uzak fark yaptı. Yapmış olduğu derece bu seviye atlar için oldukça iyiydi. Koştukça daha iyi yarışlar yapacağını gösterdi. Normalde ara sonrası ilk yarışını kazanan isimler, bir sonraki koşusunda dinçlik performansından etkilenebiliyorlar. Fakat Şık Turbo'nun çok da zorlanmadığını gördük. Bugün rakiplerine oranla ağır kilosu olsa da, Özcan Yıldırım tercihi ile ilgililerinin de güvendiğini anladık. Stili rakibi olarak sadece dokuz numaralı Taharga'nın olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Taharga çok iyi çıkış yapıp liderliği alsa bile mesafe ona uzun gelebilir. Bir yerde mutlaka liderliği devredecektir. Ayrıca Şık Turbo'nun ille de liderliği alması gerektiğini düşünmüyoruz. Yarışı iki sürdürse bile düzlüğe çıkılmadan gruba hakimiyetini hissettirmesini ve yine kolay kazanmasını bekliyoruz. Bir numaralı Şık Turbo günün bankosu olarak yazılabilir. Yorumlarımız bu kadar. Yarış günü farklı bir bilgi gelirse güncel şablonumuza ekleyeceğiz ve WhatsApp abonelerimize paylaşacağız. Henüz WhatsApp üyesi olmayanlar, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirler. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.